Görüntüleri e, kamp alanının dışından çekiyorum şimdi. Saat yedi otuz gibi jandarma aracının siren sesleriyle uyandık. Çıktığımızda şu karşıda gördüğünüz kamp alanının içindeydik. Bu dumanların içindeydik. Hızlı bir şekilde tahliye ettik. E, şimdi dışarıdan e, çekiyorum görüntüleri. Saat on iki civarı şu an, öğlen oldu. E, yangın hızla devam ediyor. Yerleşim yerlerine iyice yaklaştı. Helikopter ve itfaiye araçları müdahale etti.
Lan arkadaş oraya bir tane dök. Allah için şuraya dök.
E, şu anda trafiği durdurdular.
Allah için gel oraya dök.
Taşucu'ndan Antalya tarafına doğru e, geçişe izin verilmiyor.
Allah için gel oraya dök ya.
Biz de dışarıda bekliyoruz. Gelecek habere göre kamp alanına döneceğiz ya da kamp alanına dönemezsek bu gece kendimize kalacak bir yer bulacağız. Evet arkadaşlar, yani Boğsak Koyu'na gelenler biliyordur. Cennet gibi bir yer. Yarısı neredeyse kül oldu. Tüm ormanlar yeşil olacak. Şu anda e, alevler İncekum'a doğru gidiyor. Dumanları görüyoruz. Gerçekten üzücü. Yani bu kadar yangın değişik noktalardan nasıl çıkıyor anlamak imkansız. Evet, bu sefer güzel görüntüleri paylaşamadım sizlerle. Niyetimiz bisiklet turları yapıp bu güzel koyları dolaşmaktı. Ama her yer kül oldu. Çok üzücü. Elden bir şey gelmiyor. Şimdilik bu kadar.
Devam et.
Ha?
Nasıl yanıyor şuna bak.
Fena bu. Abi sana bir şey diyeyim mi? Bura gitti komple.
Canım ta şeye kadar gidecek.
Bura komple gitti.
Buna kadar gidecek.
Dediğin gibi bak, otobüsler buradan geliyor. Yolu aşağı vermişler.